Susam işiyoruz. Bu susamdan tahin elde ediyoruz. Ee, susamı birkaç çeşit farklı şekillerde üretiyoruz. Simitlik, pastalık, tahinlik diye. Susamın ülkemizde Şanlıurfa bölgesinde ekiliyor. Yani çoğunluğu Türkiye'ye yurt dışından geliyor, Afrika ülkelerinden geliyor. Ama ülkemizde de yetiştirilebilir. Her bölgemizde yetişebilecek bir ürün. Yani Türkiye'de ekilmesi çok daha faydalı olacak. Ülkemizden sürekli döviz çıkıyor. Bir tarım ürünü bir de. Yani hepimizin yapabileceği bir iş. Yani mutfaklarda her alanda kullanılan bir ürün. Ülkemizin de ihtiyacı olan bir ürün. Susamın kullanım alanları e, günlük hayatta zaten her yerde var. Özellikle sabah kahvaltımızda, poğaçalarda, simitlerde vazgeçilmez bir ürün. Tahinde mesela her yemek, birçok yemekte kullanılan kahvaltılarda tüketilebilecek olan ürün. Helvası yapılabiliyor. Bu da kahvaltılarda, yemeklerden sonra yenilebilecek bir ürün. Bu açtığımız işletme yüzde sekseni devlet teşvikli, devletin verdiği desteklere, bütün milletimizin verdiği ekonomik güçle yapılmış. Biz de bu sayede ülkemize en uygun, en kaliteli susamları ülkemizin hizmetine sunuyoruz.